Merhaba arkadaşlar. Bugün hayatımızı daha iyiye götürmek için kötü alışkanlıklarımızı nasıl değiştirebileceğimizden bahsedeceğiz. Küçük alışkanlıkların bile büyük farklar yaratabileceğini düşünüyor musunuz? Kesinlikle. Hadi bu yolculuğa beraber çıkalım. Kötü alışkanlıklar hepimizin hayatının bir parçası. Okulda, evde, her yerde karşımıza çıkabiliyorlar. Fakat bu alışkanlıklar ilerlememizi engelleyen prangalar haline gelebilir. Peki bu prangaları nasıl kıracağız? İlk adım, farkındalık kazanmak. Hangi alışkanlıkların sizi olumsuz etkilediğini anlamak çok önemli. Örneğin, sabahları geç kalkmak, sürekli telefona bakmak ya da sağlıksız beslenmek gibi. Bu alışkanlıkların iş hayatınızda ve kişisel gelişiminizde nasıl engeller oluşturduğunu fark etmemiz gerekiyor. Farkındalık kazandıktan sonra küçük ama etkili adımlar atmaya başlayabiliriz. Mesela, sabahları bir saat erken kalkarak güne daha dinç başlayabilirsiniz. Telefonu bir kenara bırakıp daha faydalı aktivitelere yönelebilirsiniz. Sağlıklı beslenme alışkanlıkları edinmek ise hem fiziksel hem de zihinsel sağlığınızı olumlu etkileyecektir. Bu adımları atarken sabırlı olmak şart. Değişim bir gecede olmaz. Ama unutmayın, küçük alışkanlıklar zamanla büyük dönüşümlere yol açar. Her gün bir adım daha ileri gitmek uzun vadede muazzam bir fark yaratır. Mesela, iş hayatınızda daha başarılı olmak istiyorsanız, kötü alışkanlıklarınızı değiştirmeniz şart. Patronunuzun ve iş arkadaşlarınızın size daha profesyonel ve güvenilir biri olarak bakması için kendinizi sürekli geliştirmelisiniz. Kişisel gelişiminizde de aynı şey geçerli. Daha mutlu, sağlıklı ve dengeli bir hayat sürmek istiyorsanız, kötü alışkanlıklarınızı geride bırakmalısınız. Yeni ve olumlu alışkanlıklar edinmek, hem kendinize olan güveninizi artırır, hem de hayata bakış açınızı olumluya çevirir. Sonuç olarak, kötü alışkanlıkları değiştirmek, hayatımızı güzelleştirmek için atılacak önemli bir adım. Küçük adımlarla başlayın ve sabredin. Unutmayın, büyük değişimler zaman alır ama sonunda tüm çabalarınıza değecektir. Bu videoyu beğendiyseniz, beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.